10. doğum günümde annem evden kaçtı, arkasında sadece boş bir yatak ve bir kase yarım kalmış süt bıraktı. Babamın öfkeli haykırışları evin duvarlarını titrettiğinde, ben 7 yaşında kardeşimin elini sıkıca tutmuş, kapının eşiğinde dona kalmıştım, o gitmişti ve biz, bir anda yetim kalmış gibiydik. Kimse inanmadı bana ama ben gördüm. Sabahın gri ışığında, pencerenin perdesini aralayan o eli, son bir bakışla veda eden o gözleri, annem, İstanbul'un sisli sokaklarına karışmıştı ve bu sadece başlangıçtı. O gün, Beşiktaş'taki eski apartmanımızda, Boğaz'ın tuzlu rüzgarı camlara vururken, her şey mükemmel görünüyordu. Annem, Fatma, her zamanki gibi erken kalkmış, mutfakta börek açıyordu. Kokusu evi sarmıştı, peynirli, susamlı, çocukluğumun en tatlı anısı. Babam, Hasan, tersane işçisi, kahvesini yudumlarken gazeteye gömülmüştü. Ben, Ayşe, 8 yaşındaydım ama o gün 10 yaşına basıyordum. Kardeşlerim Emre 7, küçük Leyla ise daha emekliyordu. Annem, bugün kraliçe olacaksın, prensesim, demişti, saçlarımı örerek. Gözleri parlıyordu ama şimdi anlıyorum, o parlaklıkta bir gölge vardı, yorgunluk, belki korku. Sabah kahvaltısı bittiğinde annem bana hediyemi verdi, bir kolye, ucunda mavi nazar boncuğu. "Bunu tak, seni korusun," dedi, sesi titreyerek. Öptü alnımı, sonra birden ayağa kalktı. "Biraz hava alayım," diye mırıldandı ve kapıya yöneldi. Babam başını kaldırmadı bile. Ben, masadan fırlayıp peşinden koştum ama o çoktan merdivenlere inmişti. Pencereden baktım, sokakta, eski bir tramvay durağında durdu, etrafına bakındı, sonra bir taksiye bindi. Gitti. Dakikalar sonra, ev sessizleşti. Babam onu aramaya başladı, önce komşulara, sonra polise. "Fatma nerede?" diye bağırıyordu, yumruklarını masaya vurarak. Ben, odasına koştum, dolaplar yarı boş, bir çift ayakkabı eksik, ama not yok. Hiçbir iz yok. O gece, babam içki içti, nadir yaptığı bir şey. "O bir fahişe miydi yoksa?" diye homurdandı, gözleri kan çanağı. Ben ağladım, Emre ile sarıldık, Leyla uyanıp ağladı. Komşular geldi, çaylar içildi, teselli sözleri söylendi. "Belki pazara gitti," dedi nine, ama kimse inanmadı. İstanbul'un kalabalık sokakları annemi yutmuştu. Ertesi gün okulda arkadaşlarım sordu, doğum günün nasıldı? Güldüm, yalan söyledim, harikaydı, pasta yedik. Ama içimde bir boşluk açılmıştı, 10 yaşımda büyümüştüm birden. Günler geçti, haftalar. Babam işine döndü ama ev değişmişti. Artık börek kokusu yoktu, annemin şarkıları susmuştu. O, Rumeli Hisarı'nın dibindeki evimizde hepimizi terk etmişti.
Neden? Babamın öfkesi mi? Fakirlik mi? Yoksa başka bir adam mı? Dedikodular yayıldı. Fatma, zengin bir beyefendiyle kaçtı. Hastalığı vardı, utandı. Ben inanmadım. Annem, güçlüydü, Çanakkale'den göçmüş bir ailenin kızı, babasını kaybedip İstanbul'a gelmiş, babamla evlenmiş. O, pes etmezdi. Ama pes etmişti işte. Yıllar aktı, ben büyüdüm. 15 yaşımda, babam evlendi tekrar bir dul kadınla, adı Gülsüm. O, iyiydi, ama annem değildi. Emre okulu bıraktı, tersanede çalışmaya başladı. Leyla annemin kopyası gibiydi, ama daha sessiz. Ben, üniversiteye girdim, edebiyat okudum, kelimelerle yaralarımı sardım. Annemin yokluğunu şiirlerde aradım. Neden gittin, diye sorardım geceleri, boğaza bakarak. Cevap yoktu. Ta ki 25 yaşımda, bir yaz akşamı, Beyoğlu'nda bir meyhane köşesinde, o gözlerle karşılaşana kadar. O gün, işten dönüyordum, bir kitapçıda çalışıyordum, eski romanlar satıyordum. Kalabalıkta bir kadın dikkatimi çekti. Uzun etek, başörtüsü hafifçe kaymış, elinde bir sigara. Yüzü. Tanrım, o yüz. Annem. Yaşlanmıştı, saçları griye çalmış, ama o çene hattı, o burun, aynı. Durdum, kalp atışlarım kulaklarımda zonkluyordu. O fark etmedi önce, bir kadeh rakıya uzandı. Fatma, dedim, sesim titreyerek. Başını kaldırdı, gözleri büyüdü. Ayşe. Kızım. Kelime, boğazında düğümlendi. O an, dünya durdu. Yılların kini, sevgisi, acısı hepsi karıştı. Koştum ona, sarıldım mı? Hayır, yumruklarımı sıktım. Neden, diye fısıldadım. O, gözyaşlarını sildi. Gel, oturalım. Anlatacağım. Meyhanenin loş ışığında, hikaye dökülmeye başladı. Ama bu sadece başlangıçtı, gerçek bizi parçalayacaktı. Meyhanenin dumanı, rakı kokusuyla karışmıştı. Fonda bir ud sesi, eski bir Sezen Aksu şarkısı çalıyordu: geri dön, yeter. İroni mi, yoksa kader mi? Annem, Fatma, karşımda oturuyordu, elleri titreyerek sigarasını söndürdü. Yüzünde kırışıklıklar, ama gözlerinde o eski ateş, terk edişinin ateşi. Ayşem, dedi, sesi çatallı, seni gördüğüme inanamıyorum. Büyümüşsün, bir kadın olmuşsun. Güldüm acı acı, evet, annem sayesinde. 10 yaşımda büyümek zorunda kaldım.
O gece saatlerce konuştuk. Veya o konuştu, ben dinledim kinimle boğuşarak. Hikayesi, 10 yıl öncesine, bizim evimize döndü. Baban. Hasan, iyi adamdı, ama öfkesi. Tanrım, o öfke. Babamın patlamalarını hatırladım. Bir tartışma, bir tabak kırılışı, annemin gözyaşları. Ama terk etmek. Hastaydım, dedi annem, sesini alçaltarak. Kanser. Meme kanseri. Doktorlar, geç demişlerdi ilk başta, ama yayılmıştı. Tedavi pahalıydı, biz fakirdik. Senin geleceğini düşündüm, babana yük olmak istemedim. Şok oldum. Kanser? Neden söylememişti? Utandım, diye devam etti. Ailemden sakladım, senden sakladım. Gittim, bir akrabamıza sığındım, Edirne'ye. Orada tedavi oldum, ama yalnızdım. Yıllar geçti, iyileştim, ama dönemedim. Suçluluk. Beni yedi bitirdi. Gözyaşları akıyordu şimdi, masaya damlıyordu. Ben? Kinim eriyordu mu, yoksa kabarıyor mu? Not bile bırakmadın, dedim, sesim yükselerek. Beni, kardeşlerimi, doğduğum gün terk ettin. Babam içkiye başladı, Gülsüm anne geldi, ama o sen değildin. Meyhaneci bize baktı, kaşlarını çattı. Annem elimi tutmaya kalktı, çekildim. Biliyorum, haklısın. Ama dönmek istedim, defalarca. Bir keresinde okulunuzun önünden geçtim, seni gördüm, lise çağındaydın, gülüyordun arkadaşlarınla. Duramadım, korktum. Korku mu? Benim korkum neydi ki? Yalnız geceler, babamın sarhoş feryatları, Leyla'nın anne nerede soruları. Emre'yi gördün mü, diye sordum. Başını salladı, hayır, ama onu araştırdım. Tersanede çalışıyor, evlendi mi bilmiyorum. Konuşma derinleşti, İstanbul'un gece hayatı etrafımızı sardı. Annem, bu yıllarda ne yapmış? Edirne'de bir terzi dükkanı açmış, yalnız yaşamış. Aşk. Bir adam vardı, dedi utangaçça, ama olmadı. Senin gibi kızım yoktu. Kinim, kıskançlığa dönüştü, o, yeni bir hayat kurmuş, biz enkazda kalmıştık. Neden şimdi döndün, diye patladım. Tesadüf, dedi. Buraya, İstanbul'a iş için geldim, terzi siparişi. Seni görmedim, ama kader.
Eve döndüğümde sabaha karşı uyuyamadım. Boğazın dalgaları pencereden vuruyordu. Annem dönmüştü ama bu dönüş bir lütuf mu yoksa lanet mi? Ertesi gün babama söyledim. Yüzü taş kesildi. O mu? O cadı mı? Yumruklarını sıktı, eski öfkesi alevlendi. Söyle ona, bir daha yaklaşmasın. Ama ben kararsızdım. Annemi görmek istedim yine ama korkuyordum ya yalan söylüyorsa. Ya kanser hikayesi bir bahaneyse. Günler geçti, annemle buluştuk tekrar, bu sefer Galata'da, bir çay bahçesinde. Hava sıcaktı, martılar çığlık atıyordu. O, bana çocukluğumdan anılar anlattı. Doğduğunda seni kucağıma aldım, bu kız, dünyayı fethedecek, dedim. Güldüm ama içim ağlıyordu. Peki ya Leyla? O seni hiç tanımadı. Annem sustu, sonra, onu göreceğim mi? İzin verdim ama şartla, aile toplantısı. Emre'yi aradım, o geldi, yüzü asık, kolları dövmeli. Anne, dedi, sesi kırık. Sarıldılar, gözyaşları aktı. Ama babam gelmedi. O bitmiş, dedi Emre. Toplantı, Taksim'de bir lokantada. Leyla, 20 yaşında, üniversiteli, annemi görünce dondu. Sen. Gerçekten sen misin? Annem, hediye uzattı, bir nazar boncuğu kolye, tıpkı benimkine benzer. Kızım, affet. Leyla ağladı, sarıldı. Ben izledim, karmaşık duygularla. Bu aile parçalanmıştı ama yapıştırılabilir miydi? O gece anneme sordum, babamın öfkesi. Gerçekten o kadar mı kötüydü? Başını salladı, evet ama ben de suçluyum. Kaçtım, yerine koymalıydım. Gerilim yükseliyordu, babam haberi duydu, eve geldiğinde fırtına koptu. O kadın buraya mı gelecek, diye bağırdı. Gülsüm, arabulucu oldu, Hasan, çocuklar için. Ama babam dinlemedi, kapıyı çarptı. Ben, anneme mesaj attım, bekle, düzeltirim. Ama içimde bir şüphe, ya annem başka sırlar saklıyorsa? Yaz sıcağı İstanbul'u bunaltmıştı, Boğaz'da vapurlar korna çalıyor, turistler kalabalıkta kayboluyordu. Annemle buluşmalarımız rutine binmişti, haftada 2 kez, Kadıköy'de bir pastanede. O terzi dükkanı için kumaşlar inceliyordu, ben kitaplar tavsiye ediyordum. Okumayı severdim, dedi bir gün, ama hayat engel oldu. Engeller. Onunkiler kanser, terk ediş, benimkiler, onsuz büyümek.
Emre, anneme ısınmıştı yavaş yavaş, baba affetsin, diyordu, ama babam duvar gibiydi. Bir akşam, annemle yürüyorduk Moda sahilinde. Deniz esintisi saçlarımızı savuruyordu. Ayşe, dedi birden, sana bir şey söylemeliyim. Kanser. Tam iyileşmedim. Tekrarladı. Dünya başıma yıkıldı. Ne? Neden söylemedin, diye haykırdım. O gülümsedi hüzünle, seni üzmek istemedim. Tedavi için para lazım, ama Edirne'deki dükkan yetmiyor. Kinim erimişti, yerine acıma aldı, hayır, sevgi. Yardım edeceğim, dedim. Ama babam. O gece babamı ikna etmeye çalıştım. Evimizde Rumeli Hisarı'nın gölgesinde çay koydum. Hasan abi, dedim, hala öyle hitap ederdim bazen. O hasta. Döndü, pişman. Babamın gözleri doldu, pişman mı? Bizi terk etti, Ayşe. Sen doğduğun gün. Not bile bırakmadı, sanki biz yokmuşuz gibi. Anlattım kanseri, gözyaşlarımla. Sustu uzun süre, sonra, görüştüm mü onunla? Hayır. Ama senin hatırın için. Belki. Bir adım. Aile yemeği ayarladık Sultanahmet'te, bir kebapçıda. Hava serinlemişti, ezan sesi yankılanıyordu. Annem geldi, başörtüsüyle mütevazı, babam, kravatlı, resmi. Oturdular karşı karşıya, sessizlik ağır. Fatma, dedi babam sonunda, sesi boğuk. Neden? Annem, ellerini ovuşturdu, Hasan, affet. Korktum. Öfkenden, hastalıktan, her şeyden. Babam yumruğunu sıktı, öfkem mi? Senin sevgin eksikti. Tartışma alevlendi, garsonlar baktı, Leyla ağladı. Emre araya girdi, yeter. Aile için buradayız. O yemek, dönüm noktasıydı, yaraları açtı ama iyileşme başladı. Babam, anneme para verdi tedaviye, çocuklar için, dedi. Annem ağladı, teşekkürler, Hasan. Ben izledim, içimde bir huzur ama tedirginlik. Gerçekten bu kadar mı basit? Gece anneme yürüttüm eve. Mutlu musun, diye sordum. Evet, ama korkuyorum. Ya tekrar gidersem? Güldüm, gitmeyeceksin. Ama kader, Türk usulü karmaşık. Bir hafta sonra annemden haber alamadım.
Telefonu kapalı, dükkanı boş. Panikledim, Edirne'ye koştum otobüsle, gece boyunca. Dükkanda komşu teyze, Fatma gitti, kızım. Bir adamla, valizlerle. Adam? Hangi adam? Kalbim durdu. Dönüşte İstanbul'a vardığımda babam bekliyordu. Ne oldu? Anlattım, o da soldu. Yine mi? Aradık onu, polis, arkadaşlar. 3 gün sonra bir mesaj, Ayşem, kaçtım yine. Bu sefer gerçek bir tehlike var. Babanı koru. Tehlike? Ne? Kinim geri döndü ama bu sefer korkuyla karışık. Emre ile konuştuk, belki o adam. Sevgilisi. Hayır, annem öyle biri değildi veya mıydı? Araştırmaya başladık, annemin eski mektuplarını bulduk evde babam saklamış. Bir tanesinde, Hasan, seni seviyorum, ama o adam bana yardım etti kanserde. Şok. O adam kim? Bir doktor mu, yoksa? Geceyi uyumadan geçirdim, boğaza baktım. Annem, sırlarla doluydu, biz, onun gölgesinde. Sabah, babama sordum, o adamı biliyor musun? Sustu, sonra, şüphelenmiştim. Ama kanıt yoktu. Vungte, ailemizi sarmıştı sevgi mi, ihanet mi? Edirne'nin dar sokaklarında, annemin dükkanının tozlu rafları arasında, eski bir defter buldum, onun günlüğü. Sayfalar sararmış, mürekkep soluk, bugün Ayşe 10 yaşına basıyor. Onu bırakıp gitmek, kalbimi parçalıyor. Ama Hasan'ın öfkesi. Ve o hastalık. Okudukça gözyaşlarım aktı. Defter, kanser teşhisinden başlıyordu. Doktor, ameliyat şart, dedi. Para? Yok. O adam, Mehmet, teklif etti zengin, Beyoğlu'nda eczacı. Yardım edecekmiş. Mehmet. İsim, bir hançer gibi battı. İstanbul'a döndüm, defteri babama gösterdim. Yüzü karardı, Mehmet mi? O piç. Hikaye döküldü. Annem, kanser sırasında Mehmet'le tanışmış eczanede ilaç alırken. O aşık olmuş, yardım etmiş, ameliyat parasını ödemiş. Ama ihanet yoktu, dedi babam, sesi titreyerek. O sadece destekti. Ama annem gitmişti, Mehmet'le mi? Mesajı aklıma geldi, tehlike var. Ne tehlikesi? Emre ile Mehmet'i aradık internetten, Beyoğlu Eczanesi. Var mı? Kapalı, yıllardır. Komşular, Mehmet Bey, öldü kalp krizi, 5 yıl önce. Öldü. O zaman tehlike ne? Annemi aramaya devam ettik. Leyla, sosyal medyadan iz sürdü bir fotoğraf, annemle benzer bir kadın, İzmir'de. Koştuk oraya, trenle, geceyi geçirerek.
İzmir'in liman havası, tuzlu ve ağır. Adreste bir pansiyon, Fatma Hanım. Evet, ama gitti, 2 gün önce. Paniğe kapıldık. Nereye? Pansiyoncu, bir adamla, arabayla. Korku içindeydi. Adam? Yine mi? Dönüş yolunda tartıştık, belki Mehmet'in ailesi, dedi Emre. İntikam mı? Delilik gibi geliyordu ama Türk ailelerinde kin nesiller sürer. Babam, polise gitti, kayıp ihbarı. Ama annem yetişkin, zor. Bir hafta sonra, mucize, annem aradı, sesi fısıltılı. Ayşe, İzmir'deydim. Mehmet'in kardeşi. Bana sordu paraları. Tehdit etti. Paralar? Mehmet öldüğünde bana borç bırakmış ama ben ödememiştim. Kaos. Annem kaçıyordu bu sefer alacaklılardan. Gel İstanbul'a, dedim. Koruruz seni. Geldi, gizli babamın evine değil, benim küçük dairema, Cihangir'de. Karşılaşma fırtınalıydı. Annem kapıda titriyordu, kızım, affet yine. Sarıldık, ağladık. Babama haber verdik, geldi, ama öfkeli, bu adamlar kim? Neden karıştın? Annem anlattı, Mehmet aşıkmış, evlenmeyi istemiş. Reddettim, Hasan için. Ama para verdi, şimdi kardeşi istiyor geri. Babam yumruk attı duvara, aptal kadın. Bizi sürükledin buna. Tehlike gerçekti, o gece kapı çalındı, iki adam, iri yarı. Fatma nerede? Babam kapıyı açtı, kavga çıktı. Emre koşup geldi, yumruklar havada uçuştu. Polis geldi, adamlar gitti ama uyarı, parayı getirin. Aile bir anda savaş moduna geçti. Ben annemi sakladım, geceleri uyumadık, kapıyı kilitli tuttuk. Duygular karman çorman, sevgi, korku, öfke. Annem, keşke gitmeseydim, diyordu. Ben, ama döndün. Kaotro yaklaşıyordu, Mehmet'in kardeşi, Selim, mektup gönderdi, yarın, Beyoğlu'nda buluş. Para veya tehdit. Babam, ben hallederim, dedi. Ama ben engelledim, hayır, birlikte. O gece plan yaptık, polis tuzağı. Beyoğlu'nun karanlık sokakları, yağmurla ıslanmıştı, tramvay rayları parlıyordu neon ışıklarında. Saat gece yarısı, Selim'le buluşma vakti. Annem evde kaldı, Leyla'yla, Emre ve ben, babamla birlikteydik, gizli polisler köşede bekliyordu.
Kalbim göğsümde atıyordu, bu, annemin günahlarının bedeli miydi? Hazır mısın, diye sordu babam, sesi sert. Başımı salladım, onun için. Selim geldi, siyah ceketli, sigarası dudaklarında. Para nerede, diye homurdandı. Babam öne çıktı, konuşalım, erkek erkeğe. Ama Selim güldü, Fatma'nın sevgilisi Mehmet'in parası. O kadın, dolandırdı kardeşimi. Annem dolandırıcı mı? Hayır, ama gerçek karmaşık. Tartışma alevlendi, Selim bıçak çekti o an, polisler fırladı. Kaos, bağırmalar, kelepçeler, ıslak kaldırımda sürükleniş. Selim yakalandı, bu bitmedi, diye bağırdı. Eve döndüğümüzde annem kapıda bekliyordu, gözyaşları yağmurla karışık. Teşekkürler, dedi, babama sarılarak. Babam, ilk kez yumuşadı, aptal. Ama aile. O gece hep birlikte oturduk, rakı açtık, anılar anlattık. Annem, kanser günlerini detaylandırdı, Mehmet iyiydi, ama seni sevdim, Hasan. Babam sustu, elini tuttu. Emre güldü, sonunda. Leyla, anne kal, dedi. Ben? Huzur, ama yaralar hala kanıyordu. Ama Kaotro, asıl içtendi. Ertesi gün, annem bana yalnız konuştu. Ayşe, bir sır daha var. Sen Mehmet'in kızı olabilirsin. Dünya durdu. Ne? Kan testi yaptırmıştık yıllar önce, babamla uyumsuz. Hatırladım, annem hamileyken, babam tersanede uzun vardiyalar. Yalan mı, diye haykırdım. Hayır, dedi, gözyaşlarıyla. O gece. Zayıftım. Ama seni doğurdum, sevdim, babana söyledim, affetti. Şok beni yuttu. Babam mı? Gerçek babam kim? Koştum ona, biliyor muydun? Başını salladı, evet, ama sen benimsin. Kin patladı, anneme, beni kandırdın. Ona yumruk atmak istedim, ama sarıldım. Aile paramparçaydı ama yapıştırdık. Test yaptırdık resmi, Mehmet'in DNA'sı uydu. Babam, değişmez, dedi. Ama değişti bakışlar, sessizlikler. Tehlike geçti, Selim hapse girdi, para affedildi. Annem tedavi oldu, İstanbul'a yerleşti bizimle. Ama gerilim kaldı, geceleri kabuslar gördüm, terk ediliş, doğum günü pastası eriyen. Emre evlendi, Leyla mezun oldu. Annem, nine oldu, torunlara börek açtı. Ben bir kitap yazdım, bu hikayeyi anonim. Satıldı ama yaralar sızladı. Bir yıl sonra, babam öldü, kalp, öfkeden. Cenazede annem ağladı, affetmedim mi seni? Affettin, dedim. O an, bağışlama geldi tam.
Yıllar aktı, İstanbul değişti, köprüler çoğaldı, ama boğaz aynı kaldı, dalgalarıyla fısıldıyordu sırları. Annem, 60'ına yaklaştı, saçları beyaz ama gözleri hala parlak. Ben, 35 yaşındayım, kitapçı dükkanımı büyüttüm, bir adamla evlendim, adını Mehmet koyduk oğlumuza, ironiye rağmen. Emre baba oldu, Leyla öğretmen. Aile yeniden doğdu ama izler var, soluk dövmeler gibi. Bir sonbahar akşamı, annemle Beşiktaş'ta yürüdük, o apartmanın önünden geçtik, terk edişin yerinden. Burası, dedi, eli titreyerek. O gün, seni öptüm, gittim. En büyük hatam. Durduk, denize baktık. Ama döndün, dedim. Ve biz affettik. Gözyaşları aktı, hayır, siz kurtardınız beni. O an, sarıldık tam, kırılmadan. Hikayemiz, drama dolu, terk ediş, kayıp, ihanet şüpheleri, tehlike, gerçekler. Ama sonunda sevgi kazandı, Türk usulü, inatçı, duygusal. Annem, yaz bunu, dedi. Yazdım. Ve şimdi sen okuyorsun, belki kendi yaralarını sarıyorsun. Ama son bir twist, dün bir mektup geldi Mehmet'in uzak bir akrabasından. Miras var, Ayşe. Babanın. Babanın. Hangisi? Güldüm, anneme gösterdim. O, kader, dedi. Kabul ettik, para değil, huzur için. Ve böylece 10. doğum günümün acısı bir hikayeye dönüştü. Kin bitti, sevgi kaldı. İstanbul tanığı olsun.